Kızım, şu abin gidesiye kadar dünyayı başımıza yıkmaya evladım. Heh. Allemet kallemet alttan gir üstten çık şu kocanı razı et olur mu yavrum?
Tamam anne. Sen merak etme. Kocam bana acısın, insaf etsin diye elimden geleni yaparım ben.
Allah razı olsun.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi.
Yani ne kadar eline yakışmasa da ve kesinlikle beceremesen de tabii temizlik malzemeleri çalışıyor şimdi.
Eline sağlık diyorsun yani.
Yani bir bakıma.
Bülent, sakın yere bir şey dökme. Merhaba.
Merhaba. Evde yoklar ya da Feriha kapıyı açmıyor.
Ya yoklardır canım, yoksa niye açmasın? Ya sen kötüsün galiba ya.
Koray beni boşuyor. Senin arkadaşın iyi oynadı ve kazandı işte.
Gülsüm, ben şunları bırakayım. Hem Şukur'u çıkaracaktım zaten. Parkta biraz laflarız, olur mu? Hadi gel.
Okula gelme, Gülsüm'e gidiyorum.
Selam.
Merhaba.
Eve mi gidiyordun?
Gülsüm'e gideceğim.
Daha önce bırakmıştım seni. Bırakayım istersen.
Olur.
Bu arada Hande ilk defa doğru bir şey söyledi.
Ne konuda?
Şu poker suratlı kız mıdır nedir?
Tarafsız bir yorum beklemiyordunuz herhalde.
Ya sen de canını bu kadar sıkma. Sonuçta hayat poker masasından ibaret değil.
O kızın adını duyduğumdan beri her geçen gün hayatımıza daha çok dahil oluyor. Beni huzursuz eden bu.
Sıkma canını, boş ver. Hadi gel.
Sen bana demiştin. Feriha da bana demişti. Aklı olan herkes bana söylemişti. Ama ben dinlemedim. Kapadım gözlerimi ve bıraktım kendimi gönlümün isteğine.
Gülsüm, ya ikimiz de boşanmış aile çocuklarıyız. Ya dünyanın sonu olmadığını annelerimizle birlikte yaşayarak öğrenmedik mi sence de?
Evet doğru söylüyorsun. Ama ben yine de çok seviyorum Koray'ı.
Yani seni sevmeyen bir adamı tek başına daha nereye kadar sevebilirsin ki?
Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Senden tek bir ricam olacak. Hande'ye benim ne halde olduğumu söylemez misin?
Evet, hanımefendi de teşrif ettiler sonunda.
Ne haber Hande? Ya bugün biraz hızlı günüm de. Ya bir arkadaşa temizliğe gittim. Ya sonra bir arkadaşımla dertleştim. Ya anlayacağın anca gelebildim.
Temizlik?
Ya uzun hikaye.
Handeciğim benim atölyeyle ilgilenmem lazım. Lara sana hikayesini uzun uzun, rahat rahat anlatsın. Hadi görüşürüz.
Ya benim hikayeleri boş ver de. Ya sana bir şey soracağım.
Sakın Koray'ın doğum günüyle ilgili bana sorular sorma.
Ya tamam sormuyorum. Ama başka sorularım var. Hani sen gerçekten Levent Hoca'yla birlikte misin?
Ne biçim bu soru şimdi? Yoksa Koray ağzım aramamı mı söyledi?
Hayır. Ya bunun ne Koray'la ne de seninle alakası var. Sanem Hanım'la ilgili.
Sanem Hanım?
Ya o kadın hem Bülent'le hem de abisiyle arasında garip bir şeyler var. Ya sizin de aranızda garip bir şeyler var. Hani seni tanıyorum. Sen boşa sallamazsın. Ya sen Sanem Hanım'la uğraşıyorsun.
Neden o kadınla bu kadar ilgileniyorsun?
O kadın bir şeyler çeviriyor. Ve bu çevirdiği şeyler Cansu'nun hayatını kaydırıyor. Ya sana açık konuşamam şimdi ama... Lütfen Hande. Ya Sanem Hanım'la ilgili bildiğin ne varsa söyle bana ne olursa.
Eğer sen benimle açık konuşmazsan ben de seninle açık konuşamam. Bence Sanem Hanım'la ilgili bu konuyu birazcık erteleyelim. Eğer zaten konuşacak bir şey varsa daha sonra konuşuruz. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Feriha?
Girebilir miyim?
Tabii.
Ben buraya gelip gelmemeyi çok düşündüm. Ama gelip seninle konuşmaya karar verdim.
Ben de dün olanlardan sonra bir daha yüzüme bakmazsın diye düşünmüştüm. Oturalım mı? Hatta ben bugün sana geldim. Kapıyı açmadın sandım.
Okuldaydım. Gülsüm sana daha önce de söyledim. Sen benim yabancım ya da düşmanım olamazsın.
Ben sana düşmanlık ettim ama.
Ben de bunu sormaya geldim. Niye Gülsüm? Neden arkamdan iş çevirdin?
Anlamanı istedim. Benim ne halde olduğumu artık anla istedim. Hırslandım işte.
Belki de kıskandım. Sen böyle devamlı Hande'nin yanındasın ya. Ben bunu hiç içime sindiremedim Feriha.
Ama bu sen değilsin. Sen bunları yapmış olamazsın Gülsüm.
İnsan bir şeyi her şeyden, herkesten çok isteyince kendinden çıkabiliyormuş. Ben de kendimden çıktım. Ama olmadı. Kendim olarak da olmadı. Kendimi kaybederek de olmadı.
Seni anlamaya, hak vermeye çalıştım ama veremedim, veremem. Çünkü bizim bizim kaybetmekten korktuğumuz şeyler çok farklı. Ama ben eski kuzenimi istiyorum. Yine eskisi gibi saf, iyi kalpli, tatlı kuzenim ol istiyorum.
İyi kalpli, saf, tatlı. Kafasına vur, al lokmasını. Koray beni boşuyor Feriha. Yani bu evde gözyaşlarım için duruyordu. Artık onların da timsah gözyaşı olduğunu düşünüyor. Ve bitti. Yuva dişi kuşun üzerine yıkıldı işte.
Bu yuva hiçbir zaman senin olmadı Gülsüm. Tek kişilik yuva mı olur? Hem sen bir dişi kuştan fazlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.